Evet, Berlin karlar altında da karanlığı yaşıyor diyebiliriz. Bilmiyorum şu an ses geliyor mu? Jeneratör sesleri geliyor. Berlin Zehlendorf'ta geçtiğimiz cumartesi günü bir saldırı sonucu olarak bu meydana geldi dedi Alman hükümeti. Trafo sistemine, elektrik sistemine Zehlendorf'ta gelir düzeyi yüksek olan bir semtte. Burada hiçbir evde, hiçbir konutta an itibariyle elektrik yok. Kameraman arkadaşım Bedi Selvi'den de rica ediyorum. Bakın otoparklar boş. Burada vatandaşlar başka yerlere sığınıyorlar. Sığınaklarına da götüreceğiz sizi. Caddelerde trafik ışıkları, lambalar çalışmıyor. Aydınlatma sistemleri jeneratörler sayesinde gerçekleştiriliyor. 3 gündür tabiri caizse Berlin'de bir kaos ortamı var. Bir saldırı, sabotaj oldu ama insanlar hükümetten, devlet yetkililerinden bir önlem alınmasını talep ediyor. Az önce buradaki konutlara erzakları için ziyarete gelen vatandaşlarla görüştüğümüzde ise bahsettikleri olay şu: evet bir saldırı olmuş olabilir ama devlet şu an burada yok deniliyor. Bir spor salonuna götüreceğim sizi, bir okula doğru götüreceğim. Bakın buraya böyle el yazısıyla Notunterkunft yazılmış. Yani acil konaklama yeri. Yani Almanya'nın gelmiş olduğu son noktayı sizlere TRT Haber farkıyla göstereceğiz. Şimdi birkaç adım atıyoruz burada kameraman arkadaşımla birlikte. Dışarıda kalan vatandaşlar, evlerinde ısınamayan, konaklayamayan vatandaşlar bu sığınaklara geliyorlar. Şöyle yardımcı olayım kameraman arkadaşıma. Şöyle geliyoruz. İşte bakın vatandaşlar burada geliyor. Şimdi bakın burası... Abi gel, gel, gel. Şimdi bakın burası bir spor salonu. Görüntüyü alabiliriz. Spor salonu burası ve burada yüzlerce yatak, seyyar yatak, ilk yardım ekipleri, sıcak yemek sunuluyor. Federal İçişleri Bakanı Dobrindt'in mesajında ise bu altyapı saldırıları sadece bir saldırı değil, ekonomimize, günlük yaşamımızı hedef alıyor açıklamasını yaptı ama vatandaşlarla görüştüğümüzde vatandaşların tatmin olmadığını görüyoruz. Burada devletin kendilerine ulaşmadığını, buradaki spor salonlarındaki gıda ihtiyaçlarını da gideremediklerini, vatandaşlar kendi çabalarıyla burada yerel anlamda bunu giderebildiklerini söylediler. Sadece <clears throat> evler değil, polis merkezleri, bakım evleri, hastanelerde de ciddi bir enerji sıkıntısı yaşandığı belirtiliyor. Jeneratör ve yakıt stokları hazır bulunmasını talep etti devlet vatandaşları tarafından. Görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar geliyorlar. İşlerinden çıktıktan sonra konaklamaya 3 gecedir bu bölgede birkaç yerde kurulan konaklama, acil konaklama merkezlerinde konaklıyorlar. Aşağıda bulunan vatandaşlar muhtemeldir ki işlerinden geldiler ve buraya ısınmaya geldiler. Evlerine giremiyorlar çünkü enerjileri yok. Isınma ve iletişim de kuramıyorlar. Bununla ilgili de sıkıntı yaşıyorlar. Almanya'nın son hali bu şekilde diyebiliriz. Şimdi kameraman arkadaşımdan yine rica ediyorum. Yan tarafta hemen bir okul var. Okulda da elektrikler yok.
İşte bakın burada yemek hazırlanıyor dışarıda. Almanya'nın son geldiği noktayı gösterebiliriz size. Aydınlatmalar yine jeneratör sayesinde burada LED ışıklarla yapılıyor ki akşam üzeri insanlar gelince burayı bulabilsinler ve bu acil konaklama merkezlerinde konaklayabilsinler diye. Araçlar tamamen yok. Bölge tamamen boşaltılmış durumda. Hemen rakam verecek olursam cumartesi günü 45 bin haneden bahsettik. Nilgün Balkaç. An itibariyle 15-21'i onarıldı denildi ama 20-25 bin hanede ve binin üzerinde bölgedeki işletmede hala enerji yok. Yani insanlar iletişim kuramıyor, insanlar ısınamıyor, insanlar aileleriyle bir arada kalamıyor. Sadece bu durum değil. Şimdi yan tarafta da bir ortaokul var. Az önce orayı da ziyaret etmiştik kameraman arkadaşımla. Şimdi size orayı göstereceğim. Orada da ışıklar yanmıyor ve belirsiz bir süre için eğitimin sonlandırıldığı, ara verildiği belirtiliyor. Hatta kapısına da yazı yazılmış. Bunu da altını çizelim. Dışarıda -5 gibi bir soğuk bir hava var. Berlin'de olanlar bilir. Kar altında ve soğuk havada insanlar gerçekten güçlük çekiyor. Şuradan birkaç basamak çıkalım Bedi abi. Bakın. <coughs> Buradaki yazı da okulun giriş kapısı. Normalde burada ziller çalıyor. Şu an burada lokal saatle yaklaşık kaç saatimiz gösteriyor? 12.22'yi gösteriyor. Normalde burada da ders zilleri çalması gerekiyor. Enerji kaybından dolayı, enerji olmadığı için, cereyan olmadığı için birinci ayın 5'inden itibaren belirsiz bir süre için eğitime ara verilmiştir deniliyor. Yani <clears throat> Almanya artık çok farklı bir boyuta geçmiş bulunuyor diyebiliriz. Bir yandan vatandaşlar sabotajdan, saldırıdan endişeleniyor. Hükümet tarafından farklı bilgiler kendilerine empoze ediliyor. Öte yandan var olan bir krizle nasıl mücadele edecekleriyle ilgili de bilgi alamadıklarını belirtiyorlar. Bu sadece konaklama yerinde değil, eğitim alanında değil, hastanelerde de, bölgedeki sosyal alanlarda da bu durum farklı değil. Devam edebiliriz. <clears throat> Bakın burada da yine bölgedeki ışıklar jeneratörler sayesinde sağlanmış. Özellikle hükümet Savunma Bakanlığı'ndan, askeriyeden destek talep etti. Teknik merkezden bu bölgeye tamamen yardım ulaştırılıyor. Sol taraf ekrana getirebilirsek teknik ekip şu an çalışmalarına devam ediyor. Yani şunu diyebiliriz Nilgün Balkaç. Almanya yaklaşık 2 yıldır farklı bir sürece girmiş bulunuyor. Bir yandan Rusya-Ukrayna krizinden dolayı sığınaklara yönelin açıklaması yapıyor. Öte yandan stoklarınızı yapın, gıda stoklarınızı yapın diyorlar. Ama iç meselede de radikal sağ örgütler, radikal sol örgütler de bu tarz eylemlerde bulununca Ülkenin iç işlerinde artık vatandaşlara dokunan bir sistem oluşamıyor. Yani özetleyecek olursak da şu şekilde diyebiliriz. Yıllarca medeniyet empoze etmeye çalışan, batıdan parmak sallamaya çalışan bir Almanya'nın düşmüş olduğu durumu an itibariyle canlı canlı TRT Haber farkıyla ekranlarınıza getirmiş bulunuyoruz. Bizler şimdilik bir virgül koyalım. Önümüzdeki yayın diliminde detaylarla sizlerle birlikte olacağız diyelim.